Anneme işlemeli bir kazak aldım Davut. Bakalım beğenecek mi?
Beğenir Ulviye, ne varmış beğenmeyecek. Paraladın sen de kendine ha yılbaşı diye.
Kalksana baba, sen daha giyinmedin mi?
Al! Babalara öyle kalk otur diye emir verilmez. Dumkov, patlatırım ben seni. Tövbe! Bu ne kılık böyle? Panayır soytarıları gibi.
Beğenmedin mi? Annem Almanya'dan aldı bana, ne tatlı.
Bunu da benzettin Alman çocuklarına Ulviye.
Söyleme öyle Davut. Çocuk özenmiş giyinmiş. Ne var bunda? Allah Allah!
Almanlık olsun diye değil baba. Anneannemi karşılamak için giydim.
Uçak gece yarısı iniyor Dumkov. Bütün gün böyle mi gezeceksin ortalıkta?
Ben de söyledim ama enişte çok istedi.
Dumkov yok Davut. Karışma çocuğa. Hem ne güzel yakışmış.
Patates çuvalına dönmüş.
Kıskanıyor anne. Kıskançlığından öyle konuşuyor.
Tövbe. Alacağım şimdi ayağımın altına bak ha.
Anne baksana şu kocana. Ben gidiyorum.
Nereye yavrum?
Cenap amcalara. Geçmiş olsun ha.
Al. Bir yere gidemezsin bu kılıkta.
Ayıp yavrum. Rahatsız etme insanları.
Olmazlar. Ayten teyzem de gelmiştir belki, pembe pembe ne tatlı. Çıplak geziyor evde.
Ha? Ne dedin? Ne dedi bu Ayşe?
Tövbe, yok bir şey enişte.
Şu şapkayı ver de resim çektirelim tertip.
Beğendin mi Dilek, yakışmış mı bana?
Çok yakışmış. Almanlara benzemişsin.
Sen de zaten Alman kızları gibisin, ne tatlı, pembe pembe. Tertip sen ne diyorsun?
Hiç beğenmedim.
Sen zaten ne anlarsın kıskanç hadi. Telefon edeceğim şimdi anneanneme, sana hediye falan getirmesin. Gör bakalım.
Onun hediyesine kalmadık. Ben de Hollanda'ya gidiyorum yakında.
Hollanda'ya mı? Git vallahi ne güzel. Annem olmasa ben de giderim.
Olur.
Ben ne yapacağım burada peki?
Ne yaparsan yap, bana ne?
Yalancı hadi. Nasıl gidiyorsun? Gidemezsin.
Bak nasıl gideceğim. Hüseyin abi ayarladı her şeyi.
Pasaportun bile yok.
Pasaporta lüzum yokmuş. Tırla götürüyorlar.
Kaçak mı tertip?
Kaçak kasada.
Gidemezsin. Bahane. Adi. Söylemezsen boğulma.
Dur Halis, ortada yok bir şey daha. Konuşuyoruz.
Konuşmayın, bahane. Bir yere gidemezsin.
Hoş geldin Davut Usta.
Hoş bulduk kızım. Ne oldu Dumkov? Niye sarkıttın dudağını gene öyle?
Baba baksana şu tertibime ne diyor?
Ne diyorsun yeğenim, hayrola?
Yok bir şey amca.
Var baba. Söylese ona da. Adi. Hollanda'ya gidecekmiş.
Al. Ne Hollanda'sı? Altı kere sekiz. Kime sordun da gidiyorsun Hollanda'ya hayırsız? Patlatırım ben seni. Vatanını bırakıp gider mi şerefli Türk çocuğu? Hollanda'nın esiri mi olacaksın?
Zaten burada da esir gibiyim amca.
Al. O nasıl laf öyle, patlatırım ben seni.
Patlat amca. Gideceğim.
Patlat baba, gitmesin.
Gideceğim amca. Dayanamıyorum artık.
Ha? Dayanamıyor musun?
Dayanamıyorum amca. Bak kaç yaşıma geldim. Sap gibi ortadayım. Karım yok, evim yok. Hiçbir şeyim yok. Ne olacak benim bu halim?
Vay yavrum vah. Ne desen haklısın.
Ağlama ağlama. Bizi de ağlattın be tertip.
Baba, sen de mi ağlıyorsun yoksa?
Al. Kim ağlıyor? Erkek adam ağlar mı Dumkov?